Evet arkadaşlar, selam. Bugün sizlerle birlikte bugün sizi uyarmaya geldim. Gerçekten de sizi uyarmaya geldim abi. Peki niçin? Arkadaşlar, benim gibi General Mobile Etap 5'iniz, 5 tabletiniz varsa arkadaşlar mutlaka siz şunu yaşamışsınızdır. Ama Mobizen'in mesela şey yetmiyor. Göz sürümü yetmiyor abi. Evet, yetmiyor. Ve de siz reke kalıyorsunuz. Yalnız Mobizen E'de de abi facecam özelliği var. Lakin burada öyle uygulama bulmak zor. Bu yüzden floating camera'yı indirmeniz gerekiyor. Lakin size uyarım. Sakın bu uygulamayı indirmeyin. Çünkü virüstür. Bugün arkadaşlar benim tabletin ekranını olarak reki kullanarak yani bakın rekte hiçbir sorun yok. Sonra floating kamerada yani arkadaşlar rek yani kayıt uygulaması aracılığıyla tam olarak 4 4,5 buçuk küsür saatlik adam izlemiş tableti, yani tabletten izlemiş yani. Ben de iki tane şey yükledim abi. Antivirüs. Bakın tam da iki tane. Yani öğrenmeyin ki floating camera. Ya bakın ilgine baktım. Riskli. Riskli. Yani bunda virüs olması abi büyük bir risk diyor. Ve de abi ikincisine baktım da abi floating camera'ydı. Ben de onu ortadan kaldırdım. Arkadaşlar bakın çok çok fazla dikkat edin. Hoşça kalın abi. Hayırlı Ramazanlar.